Hüdavendigar Mevlana buyurur, der ki, ruh deryasına atılmakta ve hakikat aleminde sefer eylemekte yüzücülüğüne güvenme. Akılla yol almak ve ümidi aklın fetvalarına bağlamak hiç mi hiçtir. Bu yolda Nuh'un gemisine girmekten başka çare yoktur. Nuh'un gemisinden maksat senin bedenindir. Eğer sen o olmuşsan başka deryalara ne diye atasın kendini? O zaman sen kimliğinden çıkmış olursun. O sende var etmiş kendini ve senden sayısız hakikatler sunuyor. Onlar artık seninle diri çünkü sen onlarla dirildin. Ama sen kalkarsan kendini ruh alemine atasın, kendini boşluğa atmış sayılırsın. Sen o sevgiliyi kendinde bulduktan sonra senin bedenin artık Nuh'un gemisidir. Sen de o gemide sevgilinle beraber seyredersin ve sana hiçbir tufan işlemez. Fakat herkes kendi fikrince inandığını savunur, kendi imanını güçlü bilir. Ama belki de kendimizi avutuyoruz. Çünkü sıkıntılar bir türlü üzerlerimizden gitmiyor. Ehli iman sahibinde katiyen üzüntü ve sıkıntı yoktur. İşte Galata Mevlihanesi Şeyh-i Galip Dede şöyle der. Gam ve keder halkı cihanındır. Aşıkta gam keder neyler? İnsan iman ettiği yerin güzelliklerini gördükten sonra artık gönül oraya verilmiştir, o kişide artık benlik yoktur. Ama bunlar yoksa ne kadar bilgiye sahip olursa olsun o ancak meyvanın kabuğuna erer, tadına varamaz. Bilgiye sahip bir insan gurura kapılırsa, başkalarını hor hakir görürse o benlikle mahvolup gitmeye mahkumdur. Ama tevazuya inip yoklukta durursa ona ait hiçbir şeyin olmadığını, bütün sahip olduklarının yaratıcıdan olduğunu bilir ve her an şükrederek niyazlarda bulunarak yaşarsa o kişi hiçbir zaman mahkum olmaz, özgür olur ve hür yaşar. Senin gönlünü kazanmak isteyenin gönlünü kırma. Artık cefa yolunda yürümekten vazgeç. Ey gönül, beni fazla üzerek zayıflatma, bana acı. Ben aşk kurbanı olmak istiyorum. Şeriatte zayıf hayvanı kurban etmek istemezler. Ben senin mahmurunum. O cevher gibi parlayan saf şarap kadehini bana ver. Bana bir nasihatte bulun. O mahmur bir nergiz gibi olan gözlerini savaşa değil, barışa çağır. Savaşla bir şey elde edilemez. Büyücü Hintliler gibi bakışlarıyla insanları büyüleyen gözlerine emir ver. Büyücülüğü pek ileri götürmesinler. Aşık altı kapılı altı yönlü dünya hapishanesine düştü. Bu hapishanenin kapısını kır da aşıkı kurtar. Ey aşk, kardeşçesine yakına gel, bize candan gönülden yaklaş. Yabancılar gibi uzaktan selamı bırak. Ey can sakisi, hak kapısında şarap sunarken haksızlık yapma, kardeşlik hakkını gözet.
Ey zamanenin Nuh'u, şu demir atmış tabiat gemisini artık yürüt, yürüt de şu haksızlıklarla dolu, zulümlerle dolu dünyada ezilen, huzursuz olan hak aşıklarını, imanlı kişileri hadiselerin tufanında boğulmaktan kurtar. Ey Hazreti Mustafa'nın varisi olan veli, imanlarını kaybetmiş olanları imana getirmek için o büyük Kevser kadehini döndür. Senin surun ne zaman üfürüleceğinden haberin vardır. Hadi zamanı geldi. Peygamberlik dudağını aç, suru üfür, üfür de ölmüş kalmış gönülleri dirilt. Temel olan maksattır. Maksada bakılırsa ikilik kalmaz. İkilik parça çubuklardır. Temelse birdir. Nitekim şeyhlerin yolu görünüşte çeşit çeşittir. Hallerinde, sözlerinde, hareketlerinde aykırılık vardır. Fakat maksat bakımından hepsi de bir şeydir. O da Tanrı'yı aramaktan ve dilemekten ibarettir. İnsanlıktan maksat her şeyi birlemektir. Kudret ve kuvvetin Allah'a mahsus olduğunu bilmemiz gerekir. Bir insan gerçek bir aşk ve imanla Allah'ın yoluna koyulursa, bu kişide artık kendine ait bir şey kalmaz ve ondan varlığını gösteren, aşık olduğu ve iman ettiği yer olur. Bir kişi imanına sadık oldu mu, bütün kainat ona hizmettedir. Fakat bu yere akılla varılmaz. İnsan kendi aklıyla düşündüğünde acaba mı, nasıl mı, neden mi, niçin mi diye sorgu sual etti mi, o kişiyi ufacık bir şüphe bile yakar. İnsana en büyük acıyı veren şey nefsidir. Teslimiyetin manası nedir? Ben yokum demektir. Her zerremde varlık olan sensin Allah'ım demektir. Bu durumda madem ki kainatı Allah yarattı, bütün kainat kendini Allah'ta fani etmiş olan insanı kamile, yani kemalete ermiş olan şeyhe hizmettedir. O zaman hiçbir şey sahibine zarar vermez. Hepsi saygıda dururlar, saygıda bulunurlar. Kainat Allah'ın zuhuru ve Allah'la diridir. Allah sevenleriyle diridir. Zamanın birinde bir padişah varmış. Halk onu çok seviyor ve çok sayıyormuş. Padişah hastalanmış ve bu alemden göç etmeden önce kölelerini mükafatlandırmak istemiş ve onları huzuruna çağırmış. Hepsi huzuruna gelmişler. Onlardan mücevher sandığını getirmelerini istemiş. Sandıkta padişahın çok kıymetli mücevherleri varmış. Sandığı getirmişler. Padişah onlardan sandığın içindeki mücevherlerden diledikleri kolyeyi almalarını istemiş ve alın ki demiş, bana hakkınızı helal edin. Onları bu şekilde mükafatlandırmak istemiş. Köleler çok sevinmişler. Hepsi birer kolye beğenmişler ve seçip almışlar. Fakat kölelerden biri kolyelerden almayıp atlamış padişahın boynuna sarılmış. Padişah, neden boynuma sarıldın? Sen sandıktan bir kolye almayacak mısın?
Köle hayır demiş, ben seni istiyorum. Hem bu cihanda hem öbür cihanda. Padişah neden diye sormuş. Köle bir gün gelecek, ben de Hakk'ın rahmetine kavuşacağım. Yine boynumdaki kolye bu sandığa girecek. Ama demiş, sen sandığa girmezsen ben de girmem. Yani bu hikayeden maksat mürit mürşidine nasıl imanla bağlı. Bakın padişah çevresinde o kadar bilginler varken o müridine soyunuyor. Yani sadakatle hizmet edip hiç menfaat beklemeyen en sonunda hakkı alır, hak da ona soyunur. Ben ötelerdenim, ruh alemindenim. Bu dünya düşüncesinde değilim. Ben ne sudan ne de topraktanım. Benim bu dünyayla ilişkim yok. Yukarılarda gökyüzünün sonsuz boşluğunda sayısız yıldızlar varmış, denizlerde inciler bulunurmuş. Ovalarda nergisler, yaseminler, güller açarmış. Ben bunlarla da ilgilenemem. Ben öyle bir manevi zevke dalmışım ki neşelerden, sevinçlerden bile usanmışım, bıkmışım. Gönlümün yarinden başka hiçbir kimse bana yar olamaz, beni neşelendirmez. Ben aşk ırmağının suyuna düştüm, yıkandım, renkten ve kokudan arındım. Sevgilimin kalbimde açtığı yaranın zevki aşkına düştüm de merhem aradığım yok. Ben güzel gülüşlü İsa'yım. Şu ölü dünya benimle dirildi. Fakat ben Allah'a mensubum. Benim Meryem'le bir ilgim yok. Ben aşktan sevgi sözünü duydum da susmayı kendime huy edindim. Aşka deyiniz ki ben artık dostla konuşurken neden niçin sözlerini söyleyemem. Tanrı'ya karşı iki ben olamaz. Oraya iki ben sığamaz. Sen de ben diyorsan o da ben diyor. Ya sen onun önünde öl ya o senin önünde ölsün de ikilik kalmasın. Fakat o ölmez. Buna imkan yok. Ne dış dünyada ölür o ne zihinde. Çünkü o bir diridir ki ölmez. İki kuşu birbirine bağlasan ikisi de aynı cinstendir. İki kanat dört kanat olmuştur. Fakat yine de uçamazlar. Çünkü arada ikilik vardır. Fakat ölü bir kuşu diri bir kuşa bağlarsan diri kuş uçar. Çünkü ikilik kalmamıştır. Bizlerin tek yapmamız gereken ölümsüzleri kendimize dost edinmektir. Yüce Muhammed Efendimizin hayatını okuyup onun huylarıyla huylanmak, onunla yaşamak ve onu yaşatmaktır. Vade geldi mi bizim şefaatçimiz O'dur. Ondan başka hiçbir yerden şefaat bulamayız. Allah her şeyi insanla bilir. Allah her şeyi insanla söyler. Bütün güzelliklerini insanla bildirir. Kim orayı dinler, oradan hisse alırsa kendini kurtarmış olur. Kim bunlara kulağını tıkarsa sonrasında başına gelenlerden Allah'ı mesul tutamaz.
Allah baştan aşağı şefkattir, baştan aşağı rahmettir. Allah kimseye ceza vermez, bela da vermez. Dinin kuralı kim tebliğ ettiyse onu sevmektir. Bizim dinimiz insandır. Kurallar olsun olmasın kişi onu gönlüne koymadıktan sonra o kuralların kıymeti yoktur. Hüdavendigar Mevlana der ki, bir mum bitmek üzereyken biliyor ki tamamen eriyip yok olacak ama ışığını bırakmaz, devamlı ışık verir. İnsan olan da böyle devamlı aydınlığı gösterir. Hastalık gelmiş, ölüm gelmiş korkmaz. Son devrine kadar vazifesini yapmakla mükelleftir. Nasıl mum ışığı, ateş ışığı, lamba ışığı, ay ışığı ve güneş ışığı hepsi de ışıksa ve ayrı ayrı büyüklükteyseler, Allah'ın hakikati de her din ve mezhepte farklı yansımalar yapar. Onun hakikati yalnız bunlarla da sınırlı değildir. Onlardan çok daha büyük sır ve hakikatler vardır ki ancak bilginizi genişletip perdeler kalktıkça sizlere ruhen sunulur. Çocuğa verilen incinin nasıl kıymeti yoksa, kullanamayacak birinin elinde de bilginin kıymeti yoktur. Layık olan kişiyi ise bu inciler büyütür, olgunlaştırır. Siz de bilgi edinmede Allah'la yola koyulun ki hak ve hakikate erip ona ulaşasınız. Dünyaya ait bağlarımızı koparmamız, herkese yabancı kalmamız ve senin zincirinle bağlanıp deli divane olmamızın vakti geldi. Can feda edelim, artık böyle bir canın ayıbını çekmeyelim. Varlık ve benlik evini yakalım da ateş gibi meyhaneye koşalım. Coşup köpürmedikçe şu dünya küpünden dışarı çıkamayız. Küpün içinde mahpus kaldıkça, coşup küpten dışarı çıkmadıkça nasıl olur da biz o sürahinin, o kadehin dudaklarını öperiz? Doğru sözü deliden duy. Varlığımızdan ölmedikçe sakın bizim erkek olduğumuzu, insan olduğumuzu sanma. Şu yokluk yolunda tohum gibi yerlere dökülüp saçılırsak, bağda bahçede ağaç gibi topraktan baş kaldırıp boy atar, kol kanat açarız. Biz taş gibi sertsek senin mührün uğruna yumuşar, mum oluruz. Mum olunca da senin güzelliğinin nuruna pervane kesiliriz. Aşk aynasının yüzünü varlık, benlik nefesiyle bulandırmayalım, kirletmeyelim. Madem ki gönlümüz bir harabeye döndü, hiç olmazsa biz gizli defineye mahrem olalım. Gönül masalı gibi elsiz ayaksız kalalım da aşıkların gönüllerinde masal gibi yer edinelim, konaklarda konaklayalım. Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gönlümüzü yol etmez, gönlümüzde olmaz, gönlümüze dayanmazsa bu ayrılıktan feryat etsek, ağlasak, inlesek, hannane direğine dönsek yeridir.
Din kıyamet kopunca ahirette bir olur. Fakat burada dünyada buna imkan yoktur. Kıyamet gününde herkesin görüşü bir olur, herkes bir dili söyler, bir sözü duyar, bir şeyi düşünür. İstenen bir kimsedir. Bu yüzden kıyamet gününde herkesin işi Tanrı'ya düşer de herkes bir olur gider. Hüdavendigar Mevlana dinleri ve peygamberleri birleştirerek ibadet şekillerinde fark var ama amacımız bir. Hepimiz aynı Allah'a koşmaktayız. Peygamberlere gelince bütün peygamberler rahmettir. Hepsi benim sevgilimden bahsettiler diyor. Hüdavendigar Mevlana Divan-ı Kebir'inde şöyle buyurur. Allah'ı isteyenler kendinize geliniz. İstemeye hacet niye? İstediğiniz zaten sizsiniz. Siz. Sizden bir şey kaybolmadı ki neden arıyorsunuz? Sizden başka kimse yok ki nerede neyi arıyorsunuz? Evde oturun. Kapı kapı dolaşmayın artık. Zira evde, ev sahibi de sizsiniz. Siz zatsınız, sıfatsınız, bazen gök, bazen yersiniz. Bilin ki o sizsiniz. Kötülüklerden arındırılmış durumdasınız. Siz harfsiniz, harflersiniz. Allah'ın kelamı, kitabı, melekleri ve peygamberlerisiniz. Mevlana'mızın maneviyatı topluma daha derin bir şekilde sunulsa, dünyada birlik, kardeşlik, güzellikler meydana gelir. Hüdavendigar Mevlana'nın ismi bir yerde geçti mi, onun güzellikleri sunulmaya başlandı mı, düşmanlıklar, kıskançlıklar, kin ve nefret ortadan kalkar. Hüdavendigar Mevlana'nın ruhaniyeti her zerremize yansır, insanlar huzur bulur ve aslına kavuşur. Küfür insanlığın yüzünü karartmıştı. Hazreti Muhammed'in nuru imdada yetişti. Sonsuza kadar yaşayacak olan manevi saltanat geldi, ölümsüzlük davulunu çaldılar. Yeryüzü manen nurlandı, yeşillere büründü. Gökyüzü sevincinden yenini yakasını yırttı. Ay ikiye bölündü. Tamamıyla ruh oldu. Cihan tatlılıkla doldu ve beline mutluluk kemerini bağladı. Kalk, o ay yüzlü tekrar geldi. Dünyaya ait düşüncelere dalan birçok bağlarla bağlanmış olan akıl, bir gececik olsun aşk padişahına kavuştu. Günah bağlarıyla bağlı nefis akla, benim bahtım karaymış, ikbal mutluluk senin kapına geldi, dedi. Aşıkların gönüllerinden geçenleri bilen sır çavuşu geldi. Başını ayak yaptı, kelam oldu da kağıdın gönlüne şu hoş, tatlı müjdeli haberi yazdı.
Ey tertemiz gönüller, ne zamana kadar toprağın içinde sabredeceksiniz? Hadi mezarlarınızdan sıçrayın, çıkın, size ilahi yardım geldi. Kıyamet davulunu çaldılar, mahşer surunu, yeniden dirilme surunu üflediler. Ey ölüler, vaat edilen yeniden dirilip kalkma vakti geldi. Kabirdekiler dirildiler, çıktılar. Gönüllerindekiler açığa çıktı ayeti bilindi. Sur sesi geldi. Can da maksadına erişti. Dün gece gökyüzünde parlayıp duran yıldızlardan bir gürültü duyulmuştu. Neşeli bir ses şöyle haykırıyordu. Yıldızı pek kuvvetli olanların en kuvvetli olanı kainatı şereflendirdi. Kalk, devran bizim devranımızdır. Aşk padişahı başkasının değil bizimdir. Madem ki onun bakışı bizim canımızdır, bize müeyyet, sonu olmayan bir ömür geldi ulaştı. Saki renk vermeden, laf söylemeden, sonu gelmez şarabı döktükçe döktü de Kaf Dağı bile deve gibi oynamaya başladı. Zira alemde yeni bir yaşayış, yeni bir alem kuruldu. Yine ruh Süleyman'ı bizi sabah şarabı içmeye çağırdı. Belkıs'ın sınandığı billur döşenmiş saray bize de göründü. Din cesetçilerinin inadına, rahmet kapısından kovulmuş şeytanın körlüğüne rağmen ağrıyan gözlerimize gönül ve can sürmesi geldi. Mahrem olmayanlar anlamasınlar diye dilime kilit vurdum. Ey çalgıcı kalk, sonsuz işrek vakti geldi diye sen haber ver, sen söyle. Cenab-ı Mevlana buyurur der ki, bütün alemde benim. Nerede bir muhabbet, nerede pürüzsüz bir aşk, nerede bir birlik, nerede sonsuz sevgi, nerede bir temiz duygu zuhura gelirse ben oradayım. Bütün bu güzelliklere bürünmüş bir kişi var ya, o da benim. Sözün sonu yoktur fakat isteyen ne kadar isterse o kadar iner. Hiçbir şey yoktur ki hazineleri katımızda olmasın fakat onu ancak bilinen bir miktarda indiririz ayeti de bunun için söylenmiştir. Hikmet yağmura benzer, madeni de sonsuzdur fakat ne kadar gerekse o kadar yağar. Hiçbir kimse Allah'tan ayrı değildir. Allah kimseyi ayırmaz. İş nasibe kalırsa adaletsizlik olur. Nasip denilen şey var ama bu iş için yok. Allah yalan söylemez. O istediğine beri gel, istemediğine öteye git demez. Herkesi davet ettikten sonra artık nasibin yeri kalır mı? İnsanı Allah'a götürecek olan şey nasip değil, aşktır.
Hiçbir kimsenin benliği ve varlığı Allah'tan ayrı değildir. Ama gururumuz bizi Allah'tan ayırır. Allah'ın kulunu imtihan edişi o kula kendi halini bildirmek içindir. Kullar yani insanlar çocuk gibidirler, kendi hallerini bilmezler. Kul bu imtihanı kazanırsa, yani başına gelen felaketten ibret alabilirse, Allah'ın lütfuna mazhar olur, zevke dalar, ibret alamazsa azaba düşer. Biz ne şeyh, ne tarikatçı, ne evliyayız. Biz aşıkın maşuku, maşukun da aşığıyız. Biz ilahi bir gaye ile sevmek ve sevilmekten başka bir şey bilmiyoruz. Az bir zaman için olsun kendini düşüncelerden kurtarsan ne olur? Balık gibi bizim denizimize dalsan, orada dalgalar yutsan ne olur? Düşünceleri içinden atar, uykuya dalar da onlardan kurtulursan ashab-ı kehften sayılırsın, kutsal bir nur kesilirsin. Sen bir saman çöpüsün, bizse devlet kehribarıyız. Şu dünya samanlığından biraz ayrılarak bize gelsen, kehribara dönsen ne olur? Artık bu defa toprak olacağım, ayak altında ezileceğim diye yüz kere ahdettin. Bir kerecik olsun ahdinde dursan ne olur? Sen samanla karıştırılmış balçık içinde gizlenmiş bir incisin. Ey güzel yüzlü, yüzündeki çamurları yıkasan ne olur? Sen padişah soyundansın. Sen Cebrail'in bile secde ettiği üstün bir varlıksın. Babanın mülkünü arasan ne olur? Ey Hakk'ın velilerini haktan ayrı gören kişi, velilere iyi zan beslesen ne olur? Sen külden ayrılmış bir cüzsün. Sanki bedenden ayrılmış bir el gibisin. Hiç olmazsa bundan sonra bizden ayrılmasan ne olur? Dünya nimet, malı, mülkü düşünemez hale gelir. Adeta başsız kalırsan, hırsı kibri gönlünden söküp atarsan, işte o zaman insanlık aleminde baş gösterir görünürsün. Böyle olsan ne olur? Allah'ın zikrinden bir şerbet iç de düşünceden kurtul. Ey Allah rızasını elde eden kişi! Dünya malı için bu kadar fazla didinmesen ne olur? Yeter artık, sen bir dağa benzersin. Aklını başına al da dağda bulunan altın madenini ara. Bağırmayı bırak. Bağırıp dağı seslendirmesen ne olur? Cenab-ı Mevlana der ki, dinleyen hamur yoğuranın önündeki hamura benzer. Söz de suya benzer. Hamura ne kadar su gerekse o kadar su döker. Her dinin namazı bir başka çeşittir. Fakat hiçbir dinin imanı değişmez.
İnanç insanı caydırır ama iman caydırmaz. İman ne demektir? Bağlandığın yere sen benim Rabbimsin, sen benim her şeyimsin diyebilmektir. İman her şeyin üstündedir, her şeyin üstünde. Bizim iman bakımından rehberimiz Hazreti Ali'dir. Hazreti Ali bizlere şöyle seslenir. Ben görmediğim Allah'a ne inanırım ne iman ederim. Hazreti Ali Efendimiz bu sözüyle ne demek istemiştir? Allah'ın nurunu onun cemalinde gördüm ve ona iman ettim demek istemiştir. Hazreti Ali Efendimiz selam olsun üzerine Resulullah'a sıdkı bütün bir imanla bağlandığı için savaşlarda hep kendini ön saflara atmıştır ve her zaman da başarılı olmuştur. Hazreti Ali Efendimiz yine şöyle buyurur. Efendiler, ben Hayber Kalesi'ni beden gücüyle yerinden sökmedim. Tam aksine riyazatlı bir halde iman ettiğim yere teslim olduğum için gücüm bağlandığım yerden geldi. O kale kapısı bende varlık olan Tanrı'nın kudretiyle yerinden söküldü. Allah aşıklarının kulakları dünyaya sağırdır, gözleri de dünyayı görmez. Onlar gönül verdikleri yerle işitir, gönül verdikleri yerle görür, gönül verdikleri yerle yaşarlar. Sizlere bir hikaye anlatayım. Bir Mevlevi dedesi ve dervişleri yolda giderlerken denizin kenarına gelmişler. Dervişler birbirlerine bakışarak nasıl karşıya geçeceğiz diye düşünmeye başlamışlar. Dede hemen denizin kenarına gelmiş ve suya girmiş ama suya girdiği zaman başlamış Allah'ı zikretmeye. Allah, Allah, Allah ve sudan yürüyerek geçmeye başlamış. Onu gören dervişleri de hemen onun arkasından suya inmişler, onlar da Allah demişler ama ne kadar Allah deseler de suya batıyorlarmış. Dede onlara dönüp seslenmiş. Siz Allah demeyin. Çünkü siz daha onun büyüklüğüne, güzelliğine vakıf değilsiniz. Siz imanım dedem deyin ve korkmayın, arkam sıra yürüyün. Dervişler başlamışlar imanım dedem demeye ve dedenin arkasında yürüyerek hiç suya batmadan denizi geçmişler. Dede efendinin sudan geçmesinden ve sadece ayaklarının tabanına suyun dokunmasından anlıyoruz ki, Dede efendi teslimiyet ve imanının tam olmasıyla denizi ıslanmadan geçiyor. Tanrı eri tarafından terbiye edilen müridin canı kanatlanır. Canı gizli şeyleri görsün göstersin diye bütün bilgileri insanın mayasına katmış, o mayayı öyle yoğurmuş. Hani arı duru su, dibinde taş mı var, çakıl mı, başka bir şey mi, ne varsa yüzünde de ne yüzüyorsa hepsini gösterir ya, bu sonradan bir şey yapılarak suya verilen eğreti bir hal değildir. Onun temelinde aslında vardır bu, yaratılıştan verilmiştir ona, fakat su toprakla yahut başka renklerle bulandı mı o hassa, o hüner ondan ayrılır, onu unutur gider.
İşte Ulu Tanrı bulanmış bir başka renge girmiş küçük sular onlara karıştı mı, bulanıklıklarından kurtulsunlar, o eğreti renkten temizlensinler diye peygamberleri, erenleri arı duru ulu sular gibi gönderdi. Bir kişi Hüdavendigar Muhammed Mevlana'nın izinden yürür, kabı ölçüsünde onun gibi hizmet sunmaya gayret gösterirse ondan gül kokuları yansır. İnsanlık kokmaya başlar. Gül iki çeşittir. Bir gülün rengi vardır ama kokusu yoktur. Diğerinin ise hem rengi vardır hem de kokusu. Sözlerle ben iman sahibiyim demek kolaydır. Kal sözdür, hal ise davranışlardır. Eğer sözlerimiz davranışlarımızı desteklemiyorsa kıymeti ve anlamı yoktur. Bahçeye gel de güle bak. Lütfetti, kerem buyurdu, alçak gönüllülük gösterdi, dikenin yanına geldi. Sevgili geldiği için de gönül naza edaya başladı, açılıp saçıldı. Ayı seyret, eteğini çekerek nazlı nazlı ötelerden, nurlar aleminden çıka geldi, karanlık geceye konuk oldu. Bir de güneşe bak, yıldızların padişahı olduğu halde çamaşırları ıslak kalan üzgün çamaşırcılardan özür dilemek için bulutların arkasından çıka geldi. Bu aşk ruh gibi yeryüzüne ötelerden gelmiş bir gariptir. O da Hazreti Mustafa gibi kafirleri imana getirmek için gurbete düştü. Şu toprak yurda geldi kondu. O güzellik ilkbaharı bizim kurumuş perişan olmuş ağaçlarımızı yeşertmek, onları diriltmek için lütuflarda bulunmaya, bağışlar saçmaya geldi. Bahar gizlidir, görünmez ama yaptığı işlere bak. Bağ bahçe onun yüzünden dirildi, onun yüzünden gelişti, yeşerdi, güzelleşti. Can bahçesine aşk baharı geldi yerleşti. Sen de can bahçesine gel de yaptıklarını seyret. Dallara, yapraklara dikkatle bak. Hepsi bir şeyler söylüyorlar, baharın geldiğini bildiriyorlar. Onlar neler söylüyorlar, neler bildiriyorlar dinliyor musun? Kıyamet koptu diyorlar, bahçenin uluları tekrar dirildi diyorlar. Aşk göklere uçmaktır. Her solukta yüzlerce perdeyi yırtmaktır. İlk önce nefsini, nefsinden gevşetmek, sonra da adım adım nefsinden kesilmektir. Bu cihanı görülmemiş saymak, kendi gözünü görmemek demektir. Hüdavendigar Mevlana diyor ki, kendi içindeki bilinmeyeni bilmeden başka hiç kimseyi tanıyamazsın. O insanın esrarını çözmek için tek yol, kendi içindeki esrarı çözmektir. Gizli perdelerin arkasında başka perdeler gizlidir. İnsan sonsuzluktur. Kendi içinde ne kadar derine inersen, bütün varoluşta ve ayrıca başka insanlarda da o kadar derine inersin. Çünkü öz birdir, çeperse milyonlarcadır.
Allah ismini zikrettiğiniz zaman bu esmanın arkasında zat olarak birini görmek isterseniz eğer, o zat Yüce Resulallah'tır. Misal olarak güzel bir kız gördüğünüz zaman onun o güzelliğine hayran olursunuz. Ama onun o güzelliği Peygamber Efendimizin güzelliğinin sadece küçücük bir zerresidir. Resulullah'ın güzelliğini nasıl nurala nur bir varlık olduğunu mürşidinizden dinliyorsunuz. O halde Resulullah'ı koyun o gönlünüze, öyle zikredin Allah'ı. Bakın o zaman nasıl güzellikler zuhur eder sizde, hayran olursunuz o güzele. Zaten o yüzünü gösterdi mi başka bir güzel de istemezsiniz artık. Hüdavendigar Mevlana buyurur ki, ben hakiki yüzümü gösterecek olsam başta güneş, ay ve yıldızlar yerinden oynar ve dünyanın nizam-ı alemi bozulur. Hüdavendigar Mevlana bütün kitaplarını şu üç söze bağladı. Hamdım, piştim, yandım. Zahir ilimde hep okudum, çok şey öğrendim. Eşi benzeri olmayan güzel bir bilgin oldum ama ben kimdim bilmiyordum. Hamdım, Şems'i tanıdım, piştim, yani onda olgunlaştım. Şimdi Şems uçtu gitti, ben yandım. Akıl pervaneye benzer, sevgili ise mum gibidir. Pervane kendini muma vurur, yakar, helak olur gider. Fakat pervane de ona derler ki, o yanıştan zarar görse, elemlere düşse bile muma dayanamazsın, kendisini atsın gitsin.